Merhabalar, ben İlker Kızıl. Brospor'a hoş geldiniz. Bugün Serie A'yı Yaşatma Derneği adlı programı yapacağım. Ee, Serie A hakkındaki programın adı bu olacak. Ee, Serie A hakkında da e, videolar, programlar yapmaya çalışacağım. Ee, bu da e, hakkında program yapacağım liglerden birisi olacak. Ee, Serie A'yı. Peki niye Serie A? Yani e, şöyle söyleyeyim. Serie A'da özellikle son yıllarda artan e, rekabet ve oynanan güzel futbol. E, en azından kendi gözümde, benim gözümde e, göze hoş gelen bir futbol ve rekabet var. E, oldukça da başaltı takımların e, mücadelesi benim hoşuma gidiyor. E, maalesef Serie A'da tek bir eksik var. Statlar çok eski kalıyor ve statlar e, eski olimpiyat stadı tarzında olduğu için e, kale arkası tribünler ve yandaki tribünler maalesef e, stada çok uzak kalıyor. O yüzden dolayı aslında bir Premier Lig atmosferi yaratamayışının sebebi de biraz da o oluyor. Ama e, son yıllarda artan kalitesiyle birlikte maçlar oldukça kaliteli ve lig çekişmeli bir e, hal aldı. O yüzden dolayı da ben de e, kanalımda İtalya Serie A'yı e, yer vermeyi e, tercih ettim. Şimdi bu programda e, yani kısaca yapacağım şeyler işte bu hafta neler oldu, e, maçların kısaca yorumları e, ve gelecek haftaki fikstür ve tahminlerim olacak. E, İtalya Ligi'nde böyle e, uzun soluklu e, programlar yapabilirim eğer e, konuk alabilirsem e, kanala. Karşılıklı da e, konuşabiliriz konuğumla beraber olursa eğer. Şimdi şöyle e, bir açalım bakalım. Evet, hemen bu hafta neler oldu? Como deplasmanda Pisa'yı üç sıfır gibi net bir skorla e, yendi. Como özellikle bu sene e, Serie A'da yükselişte olan bir takım. E, Nico Paz'ın da etkisiyle birlikte ben futbollarını çok beğeniyorum. E, takip ediyorum. Maçlarını özellikle elimden geldiği kadar da e, izlemeye çalışıyorum. E, Pisa'yı da bu maçı da e, takip ettim. üç sıfır net bir skorla kazandılar. E, başarılarının da devamını diliyorum. E, Nico Paz da dediğim gibi gelecek sene çok büyük bir ihtimalle Real Madrid'e geri dönecek. Lecce Roma maçı. E, Roma'nın ben bu maçı alacağından emindim. E, beni şaşırtmadılar. iki sıfır kazandı Roma. E, zirve takibini sürdürüyor diyebilirim en azından. Sassuolo Juventus. Yani Juventus öyle bir takım halini aldı ki yüzde yüz kazanır dediğiniz maçları kazanamıyor. Takılabilir dediğiniz maçlarda da üç sıfır gibi net bir skor alıyor. Yani çok garip bir takım oldu. Bir türlü tam winner bir takım olamadı Juventus bu sene özellikle. Ama e, bu hali de İtalya Ligi'ni çekişmeli kılıyor aslında. O yüzden bu hali e, sürprizlere açık olması. Her ne kadar böyle bahis severler için kötü olsa da biz futbol severler için e, iyi bir gelişme diyebilirim.
Ve haftanın sürprizlerinden Napoli e, Hellas Verona ile iki iki berabere kaldı. Yani e, Napoli'de çok fazla da Afrika Kupası'na giden bir oyuncusu yok. Yani maçı koparmaları gerekiyordu. E, iki sıfırdan iki ikiye döndürdüler maçı. Zor da olsa. üç iki için e, zaman kalmamıştı. Yani biraz daha erken geri dönüş sağlayabilselerdi üç ikide bitirebilirdi. Ama olmadı ve bu hafta puan kaybetti. Bologna Atalanta. Atalanta e, Lookman'ın yokluğunda e, Bologna'yı deplasmanda iki sıfır yendi. E, maalesef Bologna'nın e, iki sene önceki halinden e, eser yok. Ve haftanın sürpriz maçlarından Lazio Fiorentina bana göre sürpriz. Yani Lazio bu maçı evinde koparır diye düşünüyordum. E, ama Fiorentina düşme hattında olduğu için e, o korkuyla birlikte e, tutundu diyebilirim. Hatta e, maçı neredeyse koparıyordu. E, penaltıyla Lazio iki iki yapınca e, birer puana razı oldu iki ekip. Ve e, haftanın winner'ı diyebileceğim takım Parma Inter maçında e, Inter iki sıfır e, skorla kazandı ve e, Serie A'da liderliğini devam ettiriyor. Dolu dizgin devam ediyor. Torino Udinese maçında e, özellikle Galatasaray taraftarlarının takip ettiği Udinese Zaniolo e, sayesinde ha, e, maçın yıldızı oldu ve e, Torino'yu deplasmanda iki bir mağlup etmeyi başardı. E, bugünkü oyun, oynanan maçlar yani teknik olarak dün oluyor. Cremonese Cagliari maçı da e, iki sıfırdan iki ikiye döndü. E, Cagliari'nin geri dönüşüyle birlikte e, bu maçta birer puana razı oldu ekipler ve e, maalesef e, bir nevi bahis severleri de yatıran bir e, maç oldu. E, Milan Genoa karşısında bir bir berabere kaldı ve zirve yarışında da e, yer aldı diyebiliriz. Şimdi şöyle puan durumuna baktığımız zaman e, siz de göreceksiniz. Inter kırk iki puanla e, liderliğini devam ettiriyor ve Milan bugünkü kaybettiği puanla birlikte e, zirvenin üç puan gerisine düşmüş oldu. Napoli de aynı şekilde e, berabere kalarak e, liderle farkı dörde çık- çıkarmış oldu kendi elleriyle. Juventus maç fazlasıyla gördüğünüz gibi e, otuz altı puanda. Roma maç fazlasıyla e, otuz altı puanda. Como e, bir maç eksiğiyle otuz üç puanda e, takip ediyor. Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi son yıllarda Inter'de, e, özür diliyorum, Serie A'da e, başaltı takımların çoğalmasıyla birlikte oldukça rekabetçi bir hal almaya başladı. Yani Inter, Milan, Napoli, Juventus, Roma, e, bu seneki performansıyla Como, Atalanta zaten başaltı bir takımdı. E, Bologna iki sene öncesine kadar e, Şampiyonlar Ligi'ne oynayacak kadar e, iyi oynuyorlardı. Şampiyonlar Ligi'ne katılacak kadar. E, Lazio zaten yılların e, başaltı takımı. Udinese bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, Torino başaltı takımlardan. E, bir tek e, bu seneki sıkıntı Fiorentina e, düşme hattında. E, umuyorum ki e, yıl sonuna kadar kurtulabilirler diyeceğim ama ara ara sürpriz yapsalar da futbolları e, buna pek elverişli görünmüyor.
Bir sonraki haftaya da e, kısaca değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi onun birinci ayın on, on bir ve on ikisinde maçlar olacak. Como Bologna, e, bu maçı ben Como'yu önde görüyorum. Udinese Pisa maçında da e, Udinese umuyorum ki Zaniolo farkıyla e, bu maçı kazanmış olur. Roma Sassuolo'yu rahat geçer diye düşünüyorum. Atalanta Torino haftanın beraberlik kokan maçlarından birisi. E, Lecce Parma da aynı şekilde. Fiorentina Milan karşılaşması. Ee, özellikle Fiorentina'nın düşme hattında olması ve Milan'ın da e, zirveden biraz uzaklaşmasıyla birlikte etkili, e, heyecanlı bir maç olacaktır. Milan da kazanabilir diyemiyorum. E, bu maçta beraberlik kokuyor. Hellas Verona Lazio maçı e, sürpriz yaptılar Napoli karşısında. E, bu maçta da e, Lazio ne kadar e, maçı götürebilir bilemiyorum. Beraberlik diyelim buna da. Inter Napoli maçı haftanın e, derbilerinden. E, Inter kendi evinde e, bence Napoli'yi bir şekilde devirmesini bilecektir. E, Genoa Cagliari maçında e, Genoa'yı bir tık önde görmekle beraber yine beraberlik diyorum ve e, haftanın kapanış mücadelesi Juventus Cremonese. Juventus bu maçı alır, alması gerekiyor. Özellikle dediğim gibi Juventus'un e, maç fazlasıyla dördüncü sırada olması, e, Roma'nın da aynı şekilde Como'nun e, takibi Juventus'u ve Roma'yı e, strese sokuyordur diye düşünüyorum. Şimdi İtalya Ligi böyle. Dediğim gibi yani e, her ne kadar bir Bundes, e, özür diliyorum, Premier Lig olmasa da e, Bundesliga'dan olsun, e, Fransa Lig birden olsun daha iyi bir lig haline geldi e, son zamanlarda. E, İtalya Serie A. Hatta La Liga'yı da e, aratmıyor. La Liga'dan da e, öne geçti diyebilirim. Niye? Çünkü La Liga üç takıma sıkışmış durumda. Barcelona, Real Madrid e, ve Atletico Madrid ki onların da maçları bu sene zevk vermiyor. Yani Barcelona maçları sürprizli ve bol gollü geçiyor ama Real Madrid'in kısır futbolu e, ve Atletico Madrid'in dengesizliği e, La Liga'yı e, bence biraz çekilmez kılıyor. Öyle diyeyim. E, başaltı takımları Sevilla, Valencia e, bu seneki ve geçmiş senelerdeki e, düşüşleriyle birlikte e, Serie A'yı ön plana çıkarıyor arkadaşlar. E, videoyu burada bitiriyorum. E, sizin de yorumlarınız varsa yorumlarını e, sizi beklerim. Kanala abone olup e, çana tıklarsanız bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. E, katıl butonunu açtım. E, katılla birlikte bana e, destek olabilirsiniz. E, yorumlarınızı dediğim gibi kesinlikle bekliyorum. E, Instagram ve TikTok hesaplarımda takip ederseniz e, etkileşimde olabiliriz. Şimdi e, size iyi seyirler diliyorum. Umarım e, bol zevk aldığımız e, Serie A maçlarını izlemeye devam ederiz. Teşekkürler.